Herkese selamlar aslan kardeşlerim. Bugün sizlerle Scrim'e nasıl katılırız, e-sporcu nasıl oluruz ikiyi çekiyoruz. ikiyi çekme sebebim çoğu arkadaşımız herhalde videodan tam faydalanamadı, anlayamadı. Biraz daha açıklayıcı şekilde bu videoda göstererek, anlatarak Scrim'e katılıyormuş gibi katılacağız. Ama öncesinde bize lazım olan şeyler nelerdir Scrim'e katılmak için? Hatta Scrim'den başlayalım. Scrim nedir? Scrim arkadaşlar büyük turnuvalara hazırlık için, işte bazı turnuvalara, ödüllü turnuvalara hazırlık için Discord sunucusunda çoğu ekibin düzenlediği işte sunucular var mesela. Sunucularda antrenman için, hani takımların kendilerini denemeleri için, işte rotasyon atmak için, yeni stratejiler nerede ne yapılması gerektiği için falan o atmosfere alışmak için düzenlenen antrenman gibi bir şey. Bunlara katılmak için gerekli uygulamamız Discord. Onun öncesinde tabii cihazınızın da iyi olması lazım. Sonra çünkü bayağı bir takım kalıyor. O yüzden kasma, donma sıkıntı yaratabilir. Onun için cihazınızın da minimum altmış F P S. iOS öneriyorum genelde. iOS'lar kolay kolay kasma, donma yapmaz. Android'lere göre bir tık daha iyidir. Genelde tablet kullandırmazlar. Tablet yasaktır çünkü turnuvalarda, profesyonel turnuvaların hiçbirinde tablet yoktur. Hepsi telefondur. Telefon olması lazım. Cihazlarınızın iyi olması lazım. Kötüyse de yapacak bir şey yok. Katılın. Kötü diye de katılmamazlık yapmayın. O sizin için iyidir. Daha sonra güzel bir cihaza geçersin ve farkı görürsün. Daha iyi oynayabilirsin. Güzel oynuyorsundur ama cihazın kötüdür. Olsun, sen yine denemekte fayda var. Diğer bir şey de Discord uygulaması gerekiyor Scrim'e katılmak için. Discord uygulamasını Play Store, App Store'dan kolaylıkla indirebilirsiniz. İndirdikten sonra ekibinizdeki bütün arkadaşlarınızın bu Discord'da hesabı olması lazım. Birbirinizle arkadaş olmanız lazım. Birbirinizi sol alt köşede Discord ismiyle alttaki koddan ekleyebilirsiniz kolaylıkla. Şu şekilde değil, pardon. Bu da değil. Ya işte ekleyebilirsiniz. Orada ekleme işareti çıkacaktır. Şu an ben çözemedim. Videodan sapmayalım. Konumuz o değil. Hepinizde Discord oldu mu? Şu şekilde sunucular var. Bak görüyor musunuz? Bu sunucular kendiliğinden gelmiyor. Siz katılıyorsunuz bu sunuculara veya sizi davet ediyorlar. Bunun için Discord'u indirdiniz. Hepinizin hesabı kuruldu. Sunucuda ben size bir tane link vereceğim. O link üzerinden partnerler kısmından yürüyebileceksiniz. Yani bir tane linkimiz var. Örneğin bir bir Scrim turnuva şeyine girdik mi kardeşim benim? Şunun linkini bırakırım ben. Veya Instagram'dan alın benden. Veya Discord adresimde sol altta yazıyor. Oradan beni ekleyin. Ben size yönlendireceğim. Bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın. Daha güzel, daha fazla içerik için bir destek olun kardeşlerim. Bakın faydalı içerikler çekmeye çalışıyoruz. Beni de bir mutlu edin. Hani hevesimiz olsun bu yolda.
Neyse geçelim videomuza. Siz abone olacaksınız, like'ı da atacaksınız inşallah. İnanıyorum. Şimdi bu scrim sunucusuna geldik mi kardeşim? Biz buradan başka sunuculara nasıl bakabiliriz? Bu sunucularda partner kısmı diye bir şey olur. Bakın partnership diyor. Partnership'e geldim mi? Burada diğer scrim düzenleyen veya ödüllü scrim düzenleyen sunucular partnerlik verir. Her scrim sunucusunda vardır bu partner kısmı. Birbirleriyle partner olurlar ki daha çok kişiye ulaşabilsinler. Onun için buradan partner kısmından her sunucunun partner kısmından diğer scrim düzenleyen turnuvalara veya scrim düzenleyen sunuculara girebilirsiniz. Buraya kadar okeyiz. Scrim sunucularına nasıl katılabileceğinizi gördünüz. Ben size bir tane linki atacağım. Kendi sunucu linkimi atarım. Bu arada bu da bizim sunucumuz. Biz henüz scrim düzenlemiyoruz. Kendi aramızda işte yayın yaptığım için ben bu arada Nimo T V, TikTok oralarda yayınlar açıyorum. Eğlence yayınları. Gelmek isterseniz sizleri de beklerim. Nimo, Nimo T V Poker abiniz büyük harflerle. Boşluk bırakın. Poker yazın. Boşluk bırakın. Abiniz yazın. O benim Nimo T V adresim. TikTok adresim de aynı bu şekil. Poker abi yazın. Direkt gelebilirsiniz. YouTube adresim gibi o da. Instagram, Instagram adresim de sol alttaki gibi Poker abi. Direkt. Bana tüm sosyal medya araçlarından ulaşabilirsiniz. Olayımız bu. Bu da benim sunucum. İnşallah ilerleyen zamanlarda belki biz de scrim düzenleriz. Ben genelde yayınlara ağırlık veriyorum. Ama ekipleri, ekibim var benim. Ekibimi sokmaya çalışıyorum her türlü turnuvaya vesaire. Onun için önemli olan biz şu scrim kanalına bir gidelim. Bakın Lady Scrim'ler de var bu arada. Bayan takımının kız takımınız vardır mesela. Onu onları da sokabilirsiniz. Bu şekilde Lady Scrim'ler de düzenleniyor. Bilginiz olsun. Şu şekilde bizim daily düzenleyen scrim'imiz neredeydi? Oradan yola çıkarsak daha kolay olur. Bunlar genelde pro düzenliyor. Son zamanlarda herkes pro'ya geçti. Pro veya Star Scrim düzenliyorlar. Kolay kolay günlük düzenlemiyorlar. O yüzden ben size daily scrim düzenleyen yerden yola çıkacağım. Öncelikle scrim buraya geldiniz. Üyesiniz. Üye olmadan önce Scrim'e katılacak arkadaşlarınızı bir davet edin. O dört kişiyi, beş kişiyi. Çünkü hatta öncesinde gelin buraya info kısmını okuyun. Info kısmında size ne yapacağınızı söyler. Daily Roster kanalına dört olacak, etiket olacak şekilde roster atmalısınız. Sonra da scrim olacak günlerde check-in kısmına check atmalısın. Yani roster dedi dört tane etiket davet ediyorsunuz. Arkadaşlarınız daveti kabul ediyor. Bu sunucuda üye oluyorlar. Üye olduğu zaman roster kanalına şu şekilde gelin kardeşim. Burada yazıyor zaten team name. Siz de aynı şekilde yazabilirsiniz. İsterseniz kopyalayın mesela burayı. Kopyaladıktan sonra buraya yapıştırın. Siz kendi isimlerinizi yazın buraya. Ama bakın mutlaka o dört ismin şu şekilde mavi olması için o dört ismin o davete kabul Daveti kabul etmesi lazım. Yoksa o şekilde mavi olmaz. Mavi olmadığı zaman ne olacak? Bu sefer kabul olmaz. Anladınız? O yüzden öncelikle o arkadaşların davetleri kabul etsin. Bu şekilde tek tek yazarsınız. Buraya Discord sunucu isminizi yazarsınız. Takım kaptanı kısmına. Onun haricinde diğer taraflara da işte şurada örneklendirerek göstereyim. Burası oyun içi. Şurası oyun içi adınız. Buraya da bu numarayı yazmanıza gerek yok. Yazamazsınız zaten. Ben kopyaladığım için öyle oldu. Discord adresinizi yazıyorsunuz. Bitti. Altı da aynı şekil. Arkadaşınızın Discord oyun içi adı, Discord adresi. Oyun içi adı, Discord adresi. Klan tagı mutlaka olması lazım. Şu bin dört yüz elli üç bin dört yüz elli üç yazıyor. Görmüşsünüzdür. Bu arkadaşlardan da örnek aldık. Umarız bize sıkıntı yaratmazlar. Yaratmayacaklardır herhalde. Faydalı bir içerik bu. bin dört yüz elli üç mesela sizin de en az minimum üç kişide olması lazım. Yoksa odadan atarsınız. Tabi her sunucunun farklı şeyi var. Onlara dikkat edersiniz. Info kısmından bunlara bakabilirsiniz rahatlıkla. Geldiniz buraya, roster'ınızı attınız. Şu şekilde yeşil tik var, görmüşsünüzdür. O yeşil tiki aldığınız zaman roster'ınız onaylanmıştır. Sonrasında check-in saatleri olur kardeşlerim benim. Geldiniz roster'a attınız mı? Burada check-in var mesela. Belli bir mesela akşam olacağı zaman saat sekizde falan check-in atın derler size. Check-in'i atıyorsun. Çok yoğun olduğu zaman dikkat edin ona. Öncelikle tam saatinde siz atın. Bazı sunucular çok yoğun oluyor. Hani check-in atıyorsun ama onaylanmıyorsun. Çünkü senden önce bir ton takım atmış. Onlarınki onaylanmış. Sen geride kalmışsın. Scrim'e giremezsiniz. Ne kadar erken orada olursanız veya az olan sunuculara gidin. Takımların az oldu. Bazı sunucular gerçekten yoğun oluyor. Günlük scrimlere akın ediyorlar. Bu sefer scrim'e giremeyebilirsin. Check-in'i de attıktan sonra kardeşim en son bir oda açarlar yine bu şekilde daily scrim'in olduğu yerde. O odada maça on dakika kala, on beş dakika kala oda numarası, slot numaranız bunlar paylaşılır. Odanın şifresi paylaşılır. Saat dokuzda da sekizde de kaçta başlayacaksa o şekilde de rahatlıkla girebilirsiniz scrimlere. Kardeşlerim buraya kadar anlattım, dinledin, faydasını gördüysen, anlamadıysan bir şey bana yorumlarda belirt. Anladıysan da bir kanala abone ol. Senden ricamdır. Daha sonra ben daha fazla içerik çekeceğim. Yeni kanallar arayacağım, bulacağım inşallah. Bizi Discord'dan takip edin. Discord adresim sol altta. Oradan bana yazın abi YouTube'dan geldim falan. Ben yardımcı olurum. Bu arada kanalıma abone değilsen ve hala like atmadıysan bir abone ol, bir de like at şu videoya da daha fazla kişinin önüne çıksın. E-sporcu olmak için gerekli en güzel şey budur kardeşim benim. Scrimlere katılacaksın bol bol. Scrim hakkında daha fazla detay istiyorsanız da kanalıma lütfen abone olun. Anlatmak istediklerim şu an için bu kadar mı? Bakayım ufaktan bir bahsedeyim. Pro Scrim diyor mesela. Bu Pro Scrimlere genelde infosuna bakalım.
Info vermemişler burada Pro Scrim'de. Rov büyük bir Pro Scrim düzenleyen kanal bu. Rov hakkında bakın. Ne demiş, sektörün turnuvasının çıkmasına katılmak için kurulan Rov turnuvası. Genelde turnuva falan düzenliyor bunlar. Ondan sonra ne yapıyor bakalım. Challenge demiş. Sunucu savaşları, oyuncu, pro bilgi. Genelde pro turnuva düzenliyor. Pro scrim düzenliyor bunlar. Pro takımlar. Pro takım dediğimde yani T bir, T iki düzeyinde takımlar. İşte turnuvalarda başarı elde etmiş. otuz ikiye kalmış, on altıya kalmış vesaire. Bu gibi takımların olduğu turnuvalar falan düzenliyor. Scrimler düzenliyor. O şekilde bir scrim. Genelde scrim kanalları şu anda sürekli şey düzenliyorlar. Pro Scrim, Star Scrim düzenliyorlar. Daily Scrim bulmak biraz zorlaştı. Ben mümkün olduğunca buldukça sizi takip ediyorum. Sizlerle paylaşıyorum. Bana birçok kardeşim yazdı. Hepsini hemen hemen yazdım. Turnuva oluyor. Mesela Nimo T V turnuvası vardı. Birçoğunu paylaştım. Birçok kardeşime paylaştım. Biz de katıldık. Biz elendik. Yani sürekli scrim'e girmediğimiz için elendik. Hani girseydik başarı elde edebilirdik. Takım takımınızın olması lazım. Mesela bir maça girdiniz, kötü geçti. Abi çıkmayın. Kendinizi geliştirmeye çalışın. Adamlar ne yapmış, ne yapmış. Siz de onlara göre düzenli bir şey yapın. Neyse kardeşlerim, video bayağı uzun oldu. Videoyu YouTube'a yüklemek zor olur. O yüzden buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilsen abone ol. Anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gameplay videoları ve eğlence videoları için bizi takip edin. Canlı yayınlarımıza katılın. Discord adresimiz sol altta. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.